Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman'ın bekleyen yeni bela ne, Seher ile Yaman'a ne olacak? Ali duygusuna kavuşabilecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman'ın başı artık belaya girmesin, biz aşk dolu sahneler izlemek istiyoruz diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman'ın yeni belası da ortaya çıktı. Ezeli düşmanının oğlu Yaman'ın dibine kadar girdi. Neyse ki Cenger durumu fark etti. Cenger Yaman'ı bu konu hakkında uyaracak. Böylelikle Yaman ağır hasar almadan kurtulacak bu beladan. Seher ile araları da daha yakın artık. Seher duyduklarından sonra Yaman'a haksızlık ettiğini düşündü ve sarıldı. Bundan sonrası için Seher Yaman'a karşı daha sakin olacak ve Yaman şans verecek. Duygu ile Ali cephesinde ise olaylar düzeldi derken yine ayrı düştü çiftimiz. Duygu yaşadıklarını kaldıramadığı için uzaklaştı her şeyden ama Ali Duygu'nun peşini bırakmaz. Duygu'nun yanına gidip ona destek olacak. Bu sayede ikili arasındaki aşkla başlar diye düşünüyorum. Peki sizce psikoloğun amacı ne? Yaman'ı neler bekliyor, fikirlerinizi merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.